1683 yılı, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki kaderini belirleyecek bir dönüm noktasıydı. Osmanlı ordusu İstanbul'dan yola çıkarak Avrupa'nın kalbi Viyana'ya doğru ilerledi. Koca bir imparatorluk batıya son büyük seferini yapıyordu. Kuşatma büyük umutlarla başladı. Ancak karşılarında sadece Avusturya değil, birleşmiş bir Avrupa vardı. Lehistan süvarileri, Hristiyan ittifakının sembolü olarak savaşın seyrini değiştirdi. Aylar süren kuşatma, geri çekilme ve bozgunla sonuçlandı. Osmanlı çadırları yağmalandı, ordu dağınık bir halde geri çekildi. Bu yenilgi, Osmanlı'nın Avrupa'daki gerileyişinin sembolü oldu. Tarihin akışı değişti ve 1683 bir çağın kırılma anı olarak kayıtlara geçti.